Şimdi arkadaşlar gerpiyer bir daha anlatayım. Şimdi kalıp, elimizde temel beden kalıbımız var. Şöyle çizemedik tabii. Biraz uzun çizelim. Temel beden kalıbımızı aldık elimize. Penslerimiz vardı biliyorsunuz. Bel hattı, koltuk hattı, göğüs hattı dediğimiz nokta. Şimdi kalıbımı aldım. Gerpiyer yapacağım. Gerpiyer dediğim mankenin üzerindeki şu çalışma. Şimdi geldik. Ne yapıyoruz? Göğüs hattı hattımı aldım. Aldıktan sonra gerpiyerimin başlayacağı noktayı bulabilmem için koltuk altı noktasının bittiği noktadan yukarıya iki santim çıkıyorum. iki santim. Ön ortası noktasından da iki santim çıkıyorum. Şuradan da iki santim. Gerpiyerimin üst kısmının boyunu ayarlayabilmem için önce bir işlem yapıyorum. Ne yapıyorum? Ön ortası hattımı yukarıya doğru uzattım. Daha sonra şu boyun kökü olan noktam var ya, cetvelimle dik açı yapacak şekilde birleştirdim. Şu arayı ölçüyoruz arkadaşlar. Şu arayı ölçtük. İkiye bölüyorsunuz. İkiye böldük. Şuradan hemen iki santim iniyorum. iki santim. Şu pensi ortalıyorsun. Orta noktasından iki santim iniyorsun. İndikten sonra artık benim gepiyerimin şekli oluşacak. Hemen yapalım. Yuvarlıyorsun riga yardımıyla. Gepiyerimizin şekli oluştu. Ama nasıl? Benim burada penslerim var ya. Şuraları keskin çizgi istemiyoruz. Yuvarlıyoruz. Yuvarladık. Bakın gepiyerimiz oluştu. Bele kadar istersen şurası kumaş katı. Gepiyerimin önü oluştu. Yok hocam ben uzatmak istiyorum. Tamam uzatalım. Tekrar penslerimizi alıyoruz.
Kalça düşüklüğü hattına kadar aldık. Şurada yukarıya iki santim çıkıyorsun. iki santim. Pense doğru ovalliyorsun. Önümüz iki parçadan oluşuyor. Burası çarpı bir kumaş katı çünkü. Burası çarpı iki şeklinde çıkacak. Arkasını yapmak için de hemen arkasını da çizelim. Tekrar gene kalıbımızı aldık. Arka beden kalıbımızı. Göğüs hattı diyelim. Göğüs hattı çizgisi diyelim. Şurada pensimiz var. Şimdi burada da gepierim benim iki santim yukarıdan başladığı için, şuradan başladığı için iki santim burada da çıkıyorsun. Koltuk oyuntusu yüksekliğinden yukarıya doğru iki santim çıktık. Çıktıktan sonra şurada arka ortasında şu koltuk e, göğüs hattı dediğimiz hattın birleştiği noktadan da aşağıya iki santim iniyorsun. İndik. Artık gepiyerini ovalleyerek çiziyorsun. Çizdin. Artık senin gepiyerin arkası da oluştu. Nasıl? Bele kadar istiyorsan pensini kesiyorsun, dikiyorsun arkadan. Bele tamamen bel altından etek ucu noktasına kadar gelsin diyorsan pensini tamamen kapat. Eğer ki ayrı ayrı parça istiyorsan hattını yukarıya doğru uzat. Şurası şöyle bir parça. Şurası da iki parça. Arkaya fermuar koyacaksınız. iki çarpı çıkartıyorsun. Burası da iki çarpı çıkacak. Tamam mı? Arkanda hazır.
Fermuar payını.
Fermuar payı kesinlikle verilecek buradan. Daha dikiş payları verilmedi. Fermuar payı vereceksin. Fermuarda tümden fermuar istiyoruz. Tamam mı? Ya da en alt noktasında kapatabilirsiniz. Bu bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olayım. Var mı? Yok.